Türkiye'li misin?
Evet, nasılsınız?
Nasıl bildin?
Hangi taraftan sen?
Ben Cizre tarafından. İsim neydi sizin?
Dikran.
Dikran.
Ermeni, Ermeni biz.
Mi?
Yarısı Ermeni, yarısı Türk.
Siz yarısı Türk.
Karabet, Karabet. Yani, ha bizim büyük dedeler hep oradan gelme, Türkiye'den gelme.
Hangi şehirden gelmesiniz?
Büyük annem Adanalı, büyük babam Konyalı. Ha, hep oradan gelme. Biz kendilerden belledik Türkçeyi.
Siz nereden gelmesiniz hani dede falan?
Kilis, Kilis.
Kilis. Kilis'ten gelme.
Dedem, babam. Ben burada doğmuşum.
Siz burada doğdunuz.
Ha.
Türkçeyi hala biliyorsunuz.
Bu Ermeniler Türkçe, ekseriyet Türkçe bilir, konuşurlar.
Kendi aralarında konuşuyorlar mı?
Bizden sonra gelenler Türkçe bilmez. Şu evlatlar.
Gençler bilmezler.
He, Ermenice konuşurlar.
Siz babanızdan duyduğunuz için dedenizden evin içinde Türkçe konuşuluyordu.
Anamızda babamızdan he. He, öldüler he. Allah rahmet eylesin. Öldüler hepsini.
Allah rahmet eylesin.
Babam Amasyalı.
Amasya, yani Türkiye'nin her yerinden gelmişler buraya.
Amasya.
Ha.